Rocket bak. Şimdi oynayacağız. Alalım. Şimdi ilk daha şimdi
Nakliyat, hırdavat, inşaat, tadilat, tamirat, zerzevat AŞ'nin kurucularıyız. Ha bu da kartımız, buyurun. Kartınız mı? Maça kızı lan.
Şimdi çekiyorum. Yeni yükledim. Ve bunu verdi. Daha başka ne verecek acaba?
Kelimeleri özenle seçmek lazım. Bir de böyle
Tamam. Şimdi arabamıza bakalım.
Şimdi oğlum her işe girdiğinizde hangi işe girseniz bir yaralama olayıyla karşı karşıyayız. Şimdi şöyle bir bakıyorum.
En iyi arabalardan bir tanesini alacağız. Bunu alırız. Bunu hepsini teker teker alalım.
Ben anlatayım.
Şunlara bakalım. Evet arkadaşlar, bugün şunları aldım. Tamam, hangisini seçelim? En güçlüsü şu.
İkinci golü yolladık, tuttu. Üçüncü golü yolladık, Buzdolabını yolladık, tutamadı.
Bu olur. Bunu aldık. En iyi motorlardan birisini alsak. Şunu teker teker al.
Allah Allah. Dua edin de adam ölmemiş yani.
Şunu alırız. En iyi tekerlerden birisi.
Yaptığınız ahşap otelde yangın çıkmış. Millet pencereden kaçmış. Peki neden yani sizde bir yangın merdiveni yok mu? Var idi, olmaz olur mu?
En iyisi.
E neden pencereden kaçtılar oğlum?
Şunu, şu var. Şunu alırız. Hepsini teker teker alacağım arkadaşlar. Kısaca şimdi şu en sondakini alayım.
Binaya uyumlu olsun diye ben nereden bileyim yangın çıkacak? Gerçekten çok güzel.
En iyisi bunu yapıp her şeyi alıyorum şimdi.
Bina yapacağımız zaman yangın merdiveni yapmayacağız. Dedi ki yanar.
Şimdi bunu alacağım. En sonuncu şöyle şunları al. Şunları al. Şunları al.
Bak bunlar kalsa iyi olur. Oğlum bak doğal gaz
Şunların hepsini alacağım arkadaşlar şimdi.
O nasıl olmuş?
Tamam, aldım. Şöyle şunu alacağım. Para şimdi.
Tesisatında musluk suyun aktığı görünüyor ama doğalgaz
Tamam. Arkadaşlar, göründüğü gibi şimdi çıkalım. Geri nasıl gideceğiz? Dur. Geri gidelim. Şimdi kolay. Ben bunu oynayacağım. Pratik 3 level. Beyaz hard oynayacağım. Select hangisini alsam hepsini al.
Kusura bakma.
Hepsini al.
Sizin yani böyle bir tadilat madilat, ev yapmayı falan bırakın. Maket
Hepsini alacağım. Çünkü hard yaptım.
Abi ben yapayım.
Nerede hangisi?
Ben senden sonra ben yapayım.
Tamam. Bundan sonra 60 ay niyeti verdim size.
En iyisi bunu aldım.
Bir ay daha verebilirim. Ulan seni mi kıracağım? Hadi 61 ay al.
Tamam, oynayacağım. Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi başladım. Daha yeni oynamaya başladım. Nasıl oynanacağını bilmiyorum. Ne yapacağım? Hiç bilmiyorum. Evet. Hile yaptı bildiğin. O top benim, o top benim. Şöyle.
Yemin ediyorum hakimim, bence uğursuzluk bizde. Hep biz çekiyoruz bu yörelerin en özel insanlarını üstümüze.
Aman Allah aşkına.
Miden ağzına gelsin de çıksın inşallah hakimim.
Ama be, ama bunlar olay mı Allah aşkına, yapma ya. Asıl olay ne biliyor musun? Trabzon'un hamsili pilavı. Gidelim de ondan yiyelim. Nereden yiyebiliriz?
Dur bakıyorum hakimim, çok güzel bir restoran vardı. Neydi? Ha, restoran.
Gol. Evet, süper oldu. Tamam, şimdi başlayalım.
Bizim bir evimiz var. Burada bir karı kocamız var efendim. Fakat birileri var ki evin beyi onları çok görmek istemiyor.
Dondurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Çok iyi karşılamıyor evde.
Arkadan arkadan vuruyorlar.
Tabii sebepleri var kendince.
Evet. Of, çok şey yaptı.
Bakalım haklı mıymış gelen misafirler hakikaten çok da görülecek misafirler değil miymiş?
Ben de vururum.
İzleyip görelim efendim.
O zaman aldım, aldım, aldım.
Buyursun.
En son 8 saniye, tamam tamam. Aldım, aldım. Gir, gir, gir. Evet arkadaşlar.
Yeter, niye bu kadar mutlusun bir?
Ve faul.
Bu akşam akşam neyin hazırlığı iki?
Başladım. Birinci tur.
İçimden temizlik yapmak geldi Bilal. Temiz temiz oturalım diye. Hem misafirler gelecek ya.
Of, çok kötü vurdular.
Ne misafiri, ne gelmesi ya?
Şimdi o topu almam lazım. Ve gol. 2-0 yeniyoruz. Geç.
Hayatta olmaz. Kızım ben sana demedim mi ya? Bunlar bu eve girmeyecek.
Gol. Dakika bir gol bile arkadaşlar.
Hayır gelemezsiniz bize.
Uzatalım.
Asla kabul etmiyoruz mu diyeyim? Ne diyeyim akrabalarımıza? Bize oturmaya gelemezsiniz mi diyeyim Bilal?
4-0, bu kadar da olamaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Her geldiklerinde bize bir şey çakıp gidiyorlar ya.
Aldım o topu.
Geçen geldiklerinde
Ay, hile bildiğiniz çok şey.
neymiş?
Şunu da yapalım. Heh.
400 lira ya. Aklıma geldikçe yemin ediyorum stres oluyorum bak.
İşte zaten stres oldukça onu sık diye verdiler Bilal. Sık iyice onun stresini
Yeter canımı sıkma ne olursun.
Gol.
Hoş geldiniz Naime Feridun.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Ben sana kurban olayım şu güzelliğe
çok sert vurdu.
Hoş geldin.
Anlamadım ve 7-0 nasıl oluyor?
Şey var ya virüs diyor.
Anlamadım. Bizim arkadaş süper efsane. Gol olamaz o. Gol olamaz. O olamaz ben oldukça. <laughs> Sen yürü git. Ve gol attım. Gol. Gol. Nasıl olmaz o? Ve gol. Evet arkadaşlar, ilk defa. Hadi 9 0 7 ve yendik. Dakika 1 10-0 yeniyoruz şu an.
Misafirliğe gerek yok. Şimdi güzel güzel oturalım, yemek memek, İstiklal Marşı, kapanış, herkes evine.
Hayır, yendim şu an. Efsane bir vuruş yaptım. Şimdi Star Mode görev oynayacağız. Level 2.
Veriyorum, ticaret
En iyisini yapacağız. Ne yapalım? Bu ne yapalım? Ha, şunu hiç merak ediyorum. Bu neymiş? Bunu da alacağım.
Naime, hayırdır hasta mısın? Ay şu anda tanımlayamadığım bir alerjik reaksiyon gösteriyor.
Şuna başlayalım şimdi.
Bir şey olmasın inşallah. Onun bir derdi var.
Feridun.
Buldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlıca ilerleyelim. Evet, dakika bir gol bir. Adamlar 2 dakika kalmadan öldüler.
Merhaba arkadaşlar.
Bu ne yapıyordur?
Artıyor mu abi? Peki Feridun biraz uğraş eşinle, yani diğer çifte de olayı Mesela başka bir şey göster.
Dakika bir gol bir arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bakalım ona nasıl bir alerjik reaksiyon verecek. Evet.
Gördüğünüz gibi dakika gol.
Çok yaşa.
Allah Allah.
Ne oluyor Feridun?
Vallahi ben de bilmiyorum ya. Ne oluyor Naime?
Ne bileyim bir
Ne oluyor sana Naime?
Bizim arkadaş. Getir getir getir. Tamam. Şimdi aldım onu.
Kes artık, kaç yaşına geldin?
Ay, Feridun kaç defa dedim bana memeni gösterme milletin içinde. Ya ben reaksiyonum var.
Ben de panikledim. Ne yaptığımı bilmiyorum. Gel azıcık bir bakayım şu.
Evet.
Feridun vallahi.
Kuş yemi sandı beni. Kalk kalk kalk.
İnsan inanamıyor ya.
Vallahi inanamıyor. Bir şey mi var Feridun Allah aşkına?
Yeter ama sana ben bir şey soracağım.
Ne?
Sen bu minderlerin altını neyle yıkıyorsun?
Deterjan mı? Yeter abla. Ne? Sen bu deterjan, sıradan deterjanların içinde sen ne var
Reklamlar başladı.
Bizim kaleye attım ya.
Ne kadar önemli bir şey söyle, yapma gözünü seveyim.
Efsane, bu ne? Çok güzel.
Naime, sıradan deterjanların içinde ne var?
Dakika.
Polipsler, alerjenik bakteriyel partiküller.
Evet.
Değil mi Naime?
Evet öyle Feridun öyle. Şimdi bunlar bizim bağışıklık sistemimize atılan bir kimyasal bomba gibi düşün. Bomba. Evet. Bomba koydum eve.
Bizim şeyleri al. Onları git çöpe boşalt. Oraya girme. O şeyleri de plastikleri de yıka.
Ya ne yapacaksın yeter abi? Alacaksın bunları, atacaksın gidecek bunlar ya.
Çekirdekleri çekirdeklerin üstüne koy.
Bunlar at gitsin tamam. Sizin çocuğunuz var. Kendinizi düşünmüyorsanız azıcık çocuğunuzu düşünün ya.
Hadi tamam.
Şu marketteki sıradan deterjanları kullanmayın ya.
Ha, dondurdu.
Neredeki deterjanları kullanalım Feridun?
Bitkisel formülüyle güçlendirilmiş organik porsipel deterjan kullanın.
Ana.
Ama bulamam. Golden sabun nerede bulacaksın? Yok marketlerde, hiçbir yerde yok.
Ne diyorsun?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Hay Allah, görüyor musun Bilal? Olsaydı hemen alırdık, ne kadar iyi olurdu ya.
Gol.
Sakin ol Allah aşkına.
Ay hiç zannetmiyorum. Yok değil mi Naime?
Bilal abi ama.
Kız.
Kırıldı çanta ya.
Feridun.
Naime.
Dur bir. Aman! Vallahi kaynana seviyormuş. Bir tane porsijel deterjanımız var. Al şu çantayı.
Vallahi ben şu an buna inanamıyorum.
Vallahi ben de inanamıyorum ya. Resmen şurada küçük çaplı bir ürün yerleştirme yaptınız yani. Ya tutuşa bak Allah aşkına, Allah'ın sahtekarına bak ya. Reklamdaki gibi tutuyor bir de. Hedef kitleyi belirliyorlar, amaca yöneltiyorlar. Çakacaklar hemen bize ya.
Dondurdu dondurdu.
Almıyoruz ulan. Hiçbir şey almıyoruz.
Ne diyorsun Bilal?
Hayır hayır hayır.
Tabii ki alıyoruz.
Hayır almıyoruz.
Çocuklarımızın sağlığı önemli. İşte Naime, ver bakayım. Ay alıyoruz vallahi. Kaç para bu?
Ya bunun tavsiye edilen satış fiyatı 4000 lira. Ama ben tavsiye etmem. Siz akraba olduğunuz için 250 liradan verelim.
Ulan, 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 ulan.
Roving gitti. Evet arkadaşlar, bugün 3 tane video yapacağım.
İndirimin bile yalan senin be. Ulan hani bir şey satmayacaktınız siz bize?
Bunu yapmayacağım.
Ya şey Bilal abi, benim satış gibi bir şeyim olsaydı, niyetim olsaydı ben sana dermatoloji kremi gösterdim.
Şunu oynayacağım. Şu pratik. Hiç oynamadım, bir kez deneyeceğim ve videomuzu sonlandıracağım.
Gösterdim mi ben sana bu dermatoloji kremi sivilcelere çok iyi geleni?
Bakalım.
Gösteriyor
Oyunu tavsiye ederim, güzelmiş.
Tamam bırak kız be. Gösteriyor şu an, gösterdim işte.
Pratik. Aa, pratikmiş bu tek başına ya.
Kulağında sivilce mi?
He sivilce Feridun. Gel. Gel. Gel gel gel. Hadi bitir işini git buradan.
Tek başıma.
Hayret bir şey ya. Almayacağız ulan sizden hiçbir şey.
Asiye'den dediğimi yaptın mı? O tabakların içini boşaltıp o tabakları yıkadın mı? Sahura kalkacağım.
Evet, gol.
Allah rızası için.
Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik ve görüşürüz.
Yarın da yemek hazırlayacağım.
Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.